Herkese merhaba. İşveren Markası Plus Podcast serisine hoş geldiniz. Ben Mürsel Ferhat Sağlam.
Ben Berna Kutsal Özer.
İşveren markası ile ilgili A'dan Z'ye her şeyi konuştuğumuz bir seriyi gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de ilk ve tek bu seri mini podcast dizisi işveren markası ile ilgili. İşveren markasına dair bütün detayları aktarıyoruz, literatür aktarıyoruz. İşveren markasının yönetimine dair detayları ve nasıl uygulanacağına dair detayları da bu bölümde aktaracağız. Berna Hocam bizlere işveren markasının yönetimine dair önemli detayları aktaracak. Buyurun hocam.
Evet, tekrar merhaba. Daha evvel de bahsettiğim gibi işveren markası bir şirketin çalışanları için sunduğu deneyimlerin ve itibarların toplamı olarak nitelendiriliyor. Fakat bunu yaparken işveren markası olma yolunda bir yönetim süreci var. Aslında işveren markası olmak bir süreçtir. Bir kere olunur ve bitilir gibi bir algı asla olmamalıdır. Bu bir yolculuktur. Bunun için bunun yönetilmesi, geliştirilmesi yalnızca dışarıya gösterilen imajla sınırlı değil. Şirketin iç kültürünü, çalışan deneyimlerini de kapsıyor. Bu noktada işveren markası yönetimin öncülerinden bahsetmek gerekiyor. Richard Mosley ve Simon Barrow. Bildiğiniz gibi işveren markasını literatüre geçiren isim Simon Barrow, işveren markasının babası ve bunun yaklaşımları ardından da Richard Mosley'in daha da geliştirerek yönetim şeklini biraz daha öteye taşımasıyla farklı şekillerde işveren markası yönetimini anlatabiliriz. Bunun dışında yine başka başka şekillerde işveren markası yönetiminin tanımlarına da bakabiliriz ama ben bugün Simon Barrow ve Richard Mosley'den size biraz bahsetmek istiyorum. İlk önce işveren markası yönetimi nedir isterseniz bir ondan başlayayım.
Tabii ki.
İşveren markası yönetimi bir şirketin dışarıdaki potansiyel çalışanlar ve mevcut çalışanlar tarafından aslında nasıl algılandığının etkileyen stratejileri geliştirme sürecidir. Stratejik bir süreçtir ve bu bir geliştirmeyle desteklenen bir süreçtir. Bu süreç çalışanların şirkete nasıl değer kattığını, şirketin onlara nasıl değer verdiğini ya da şirket kültürünün ne kadar çekici olduğunu içeren bir süreçtir. İşveren markası yönetimi bir şirketin tüm temas noktalarında, yani işe alım, onboarding, çalışan deneyimi, kariyer gelişimi gibi tutarlı ve çekici bir deneyim sunmayı amaçlar. Tabii bu sürdürülebilir başarı için de kritik bir faktördür. Ancak işveren markası yönetimi tek bir alanda değil, tüm organizasyon süreçlerde dengeli bir yaklaşım gerektirir. Öncelikle Simon Barrow'un yaklaşımından bahsetmek istiyorum. Simon Barrow, işveren markası kavramını ilk olarak ortaya attığında şirketlerin müşteriler için oluşturdukları marka stratejilerinin benzer şekillerde Çalışanlar için de bir marka oluşturması gerektiği fikriyle ortaya çıkar. Barrow'a göre işveren markası şirketin değerlerinin, kültürünün ve vaatlerinin çalışanlar tarafından nasıl algılandığına dair yönetilen bir algı yönetimi sürecidir. Bugün ise Richard Mosley işveren markası yönetim modelini çok farklı bir boyuta taşımıştır. Biraz daha genişletmiş, biraz daha geliştirmiştir. Richard Mosley bu yönetim sürecini bir yolculuğa benzetir ve modül modül ayırır. 4 tane modüle ayırır Richard Mosley bu süreci. Birinci modülde şirket için aranan yeteneğin tanımlanmasından bahseder. Bu yolculuğa hazırlıktır aslında. Birinci modülün ikinci adımı şirketin işveren markası durum değerlendirmesiyle devam eder. Derken ikinci modüle geçeriz. Burada şirket için anahtar stratejik hedeflerin ve performans göstergelerinin yani KPI'nin belirlenmesi konusunda adım atılır ve ardından işveren değer önerilerinin tanımlanmasına bakılır. Ardından üçüncü modüle geçtiğimizde burada da iki adım vardır. İşveren marka kimliğini oluşturmak önem ihtiva eder ve işveren markası aktivasyon planı gerçekleştirilmelidir artık. Son modülümüz 3 adımdan oluşur. Yönetim paydaşlarıyla ilgili bilgilendirmenin yapılması, yönetime açıklanması bütün bu süreçlerin, çalışan marka bağımlılığı ve marka savunucularının inşa edilmesi ve son adım olarak da şirket stratejilerinin takibi, değerlendirilmesi, ölçülmesi ve geliştirilmesi olarak son bulur. Bu adımlar bu şekilde devam eder. Değerlendirme ve ölçümlendirme evet son adımdır. Çünkü ölçmediğimiz hiçbir şeyin üzerine yeni bir oluşum kuramayız. Değerlendirmemiz son derece önemlidir.
Tabii ki analiz yapılmadan aslında yola çıkılmaz, strateji oluşturulmaz, raporlama yapılmaz, yönetim yapılmaz, yöntem geliştirilmez.
Ölçmediğinizi yönetemezsiniz diyecektim aslında.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Aynen öyle, doğru. Evet, yani işveren markası ile ilgili tabii yeni nesil yöntemler de devreye giriyor. Özellikle dijitalleşmeyle birlikte, yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte, yeni çalışma modellerinin hayatımıza girmesiyle birlikte aslında işveren markası da kendi içinde bir evrimsel dönüşüm yaşıyor diye söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Evet, işveren markasının nasıl uygulanacağına dair özellikle mevcut yöntemler veya stratejilere ek olarak yeni nesil yöntemlerin de ön planda olabileceğiyle ilgili öngörüyle aslında bu bölümü de tamamlamış oluyoruz.
Mutlaka bu modüllerin, bu adımların üzerine yeni gelişim gösterdikçe iş hayatı, iş gücü piyasası yenilikler eklenecektir diye düşünüyorum ben de Mürsel Hocam.
Evet, yani literatür takip edilmeli, akademi ve sektör bir arada paralelde ilerlemeli bence. Yoksa işte akademi sektörü görmüyor, sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor ya da işte sektör kendi bildiğiyle ilerliyor. Ama literatürde öyle bir şey gelişmediğinde de bir eksiklik mutlaka oluyor. İşte daha önce de söylediğimiz gibi mış gibi yapılmış oluyor artık. Aslında işveren markası değil de belki nitelikli insan kaynakları yönetimi yapılıyor ama işveren markasıymış gibi algılanıyor. Kavramlar çok birbiriyle girift ilişkiler taşıyor. O yüzden işveren markasının doğru kurgulanması, doğru anlaşılması ve doğru yönetilmesi için bu metodolojilerin, bu yöntemlerin uygulanması gerekiyor diyelim.
Evet. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Evet, mutlaka gelişecek. Ben işveren markası çalıştığım zaman kaynak bulmakta son derece zorlanıyordum. Hep yurt dışı kaynaklardan, işte makalelerden esinlenmiştim. Ama bugün her yerde kaynak var.
Evet, kesinlikle.
Artık podcast de var.
Bu açıda kapatmış olduk. Evet, işveren markasının nasılını değerlendirdik. Daha önceki bölümlerde de söylemiştim. Yani konu çok derya deniz bir konu. Sosyal bilimlerin alanına giren bütün konular gibi aslında. Söylenebilecek çok şey var. Sadece tanımları aktarsak belki 100-150 tane tanım vardır bu konuyla ilgili. Her uzman kendi işveren markası tanımını yapıyor, yapmalıdır da. Literatürde işte tezler, makaleler veya işte bildiriler vesaireler hazırlanıyor, yazılıyor, yayınlanıyor. Kitaplar yayınlanıyor. Özellikle global kaynaklara baktığımızda birçok kaynağa ulaşıyoruz, kitaba ulaşıyoruz. Türkiye'de de yavaş yavaş literatür gelişiyor aslında. Bu da tabii ki sevindirici. Evet, bu bölümü böyle tamamlayalım. Bir sonraki bölümde de yine işveren markasıyla bağlantılı bazı terimleri konuşacağız. Merak edilenleri yanıtlamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.